Nisan bir şeyler saklıyor.
Eşref Rüya dizisi yeni bölümünde neler olacak? Analize geçmeden önce bu diziyi çok sevdim diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Dizimizin son bölümünde heyecanlı sahneler karşımızda oldu. Nisan bundan sonra iyice köşeye sıkışacak. Eşref Nisan'a aşık olacağı sahneler dizimize damga vuracak. Ama bu sahneler gerçekleşmesi biraz zaman alacak. Eşref'in zeki olduğu sahneleri izleyeceğiz. Nisan Eşref'i kendisine aşık etmek isteyecek ama ondan önce kendisi Eşref'e aşık olacak. Eşref'in bazı şeylerini polise söyleyecek ama bazı bilgileri kendisine saklayacak. Eşref'e kötülük gelmesini istemeyecek. Nisan ise kardeşiyle tehdit edilecek ve çaresiz kalacak. Eşref kendisine yapılan ihaneti öğrenince çıldıracak. Nisan'ın çaresiz kaldığını görünce bir şey yapamayacak. Bu da Eşref'in Nisan'a aşık olduğunu bir kanıtıdır arkadaşlar. Artık dizide olaylar yavaş yavaş yerine oturmaya başlayacak. Artık dizide aksiyon dolu sahneler karşımızda olacak. Eşref'in ne kadar güçlü birisi olduğunu gören Nisan ondan daha çok etkilenmeye başlayacak. Dizide sizler hangi karakteri çok sevdiniz? Yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın.